Silifke'nin yoğurdu, seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana bal ile mi yoğurdu? Merhabalar arkadaşlar, ben Silifke'nin Çileği Ayşenur Ünal. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizlerin mesajı ve isteği üzerine e, tekrardan video çekmeye karar verdim. Aslında şu an video çekmek falan filan aklımda yoktu. Sınavımıza elli günden az süre kalmış ve motivasyonlar düşmüş duyduğum kadarıyla. Sakın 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 yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. O sınav kazanılacak. O akrabaların, o arkadaşların ağzına küfürle değil, netlerinizle cevap vereceksiniz. Bu böyle arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımıza az kaldı. Bugün kırk yedi gün mü falan kaldı işte. kırk yedi günü çok güzel değerlendirirsiniz. Gerçekten kazanırsınız. Buradan beni yeni izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Altyapısı olan bir öğrenci gerçekten kırk yedi günde bile kazanır. Daha dün başlayan, başladığım, koçluğa başladığım arkadaşlarım var. Bak geçen sene mesela başladığımız arkadaşım birinden örnek vereyim. Ee, biz Ocak ayında falan da konuşmuştuk ama deprem nedeniyle, çocuğun hayatsal faaliyetler nedeniyle e, tekrardan hani koçluk almak için geç kaldığını falan düşünüyordu. Ama konuştuğumuzda altyapısı olduğunu ve geçen sene zaten sıralaması altı bin yedi bin civarı olduğunu e, ve kazanmasının garanti olduğunu söyledim ona. Çünkü kırk yedi gün az süre değil ve tekrardan koçluğa başladık bu kalan süre zarfında. Eğer altyapısı olup da e, nasıl diyeyim size, duygu karmaşasına düşen birileri varsa, e, koçluk hakkında aklına soru işaretleri varsa Instagram adresi Silifke'nin Çileği'nden bana ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Oradan size yönlendirme, cevaplama, bilgi verme yapabilirim. Sınava olan kadar sürede e, koçluk yapıyorum. Grubumuz hala devam ediyor. Ve grubumdaki arkadaşların derece yapacak olanlara inanıyorum. Kazanacak olanlara zaten hepsi kazanacağına inanıyorum. Ama ayrıyeten dereceyle kazanacak olanları da biliyorum. Buradan onlar kendilerini biliyorlar. Hepsi kazanacak Allah'ın izniyle. Hepsi çok azimliler. Benim enerjime enerji katıyorlar. Allah inşallah herkesin emeğinin karşılığını verir. Çünkü ben masaya otururken, D G S'ye hazırlanırken diyordum işte Allah emeklerin karşılığını veriyorsa benim de emeklerim karşılığını ver Allah'ım falan diyordum. Ki hani bazen şeye bile düşüyordum yani, bu herkeste vardır. Allah'ım diyorum hani namaz kılmıyorum, bir ibadeti az yapıyorum. Acaba ben kazanamayacak mıyım falan diye böyle psikolojikmen artık kötüydüm. Sonra diyorum ki Allah diyorum emek verenlerin karşılığını verir. Benim de emeklerimin karşılığını versin. Ben daha fazlasını istemiyorum diyordum. Ama şu anki aklım olsa daha güzel çalışıp daha güzel bir sıralamayla e, üniversiteyi daha böyle değişik bir yerde okuyabilirdim. Tabii ki de hamdolsun, şükür olsun kazandım. Yani kazanamayan çok kişiler var. Ama Şöyle söyleyeyim. Yani bu süre zarfında çok çok e, duygu karmaşalarına giriyorsun. Şöyle hayal ettiğimde bile gözlerim doluyordu benim böyle. Yatakları, yatakta yastığım ıslak uyuduğumu bilirim. Neden? Çünkü kazanamazsam ne olur adlı düşüncelere kapılırdım. Ama sonra hemen derdim ki Ayşe at bunu aklından. Çıkar bunu. Çıkar ki sen kazanacağını biliyorsun ve asla kazanmama ihtimalini düşünme. YouTube'a giriyordum. E, motivasyon için D G S kazananları izliyordum. Boş boş konuşuyorlardı. Sinir oluyordum. Kapat diyordum ya. Kapat. Sen kazanacaksın. Daha güzel anlamlı videolar çekeceksin. Seni izlerken insanın içine böyle kıpırtılar dolacak diyordum. İnşallah öyle oluyordur. Çünkü ben gerçekten enerjimi hiç düşürmeyi sevmem. Ve düşüreni de hiç yanımda bulundurmayı sevmem arkadaş olarak. Powerbank miyiz abi ya? Hayırdır? Kim bizi kullanıyor? Arkadaşlar erken kalkın. Bakın ben şimdi üniversite öğrencisiyim. Sınavı kazanmışım değil mi? Ama ben hala erken kalkıyorum. yedi on beşte kalkıyorum. Spora gidiyorum, stadyuma, koşuya. sekiz buçuk, dokuz, dokuz on geçe falan geri geliyorum. Duş alıyorum, kahvaltı yapıyorum. Hani her şeyi kendim için yapıyorum. Siz de masanın başına kendiniz için oturun ve kendiniz için çalışın. Yani bu hayat sizin hayatınız. Kazanırsanız size kazanırsınız. Sadece millet size laf eder. Yani kazanamazsınız. Onları da geçin yani. Ailenize bile kendinizi kanıtlayın, anladınız mı? Ben şu an o kadar daha güçlüyüm ki aileme karşı olsun, çevremdeki insanlara karşı olsun. Çünkü ben başardım abi. Sıkıyorsa, laf eden varsa otursun. O sınav kazansın. Benden daha iyi net yapanları da tebrik ederim. Ben hiç gocunmam. Ama o neti yapsın. Ondan sonra benim karşıma çıksın. Konuşsun. Benim altmış virgül sekiz ortalamayla kırk doğru iki yanlış matematik netiyle, altı doğru altı yanlış Türkçe netiyle ben dikey geçişle hemşireliğe geçtim. Siz niye geçemeyesiniz? Ve ilk senesinde yirmi iki bin yapan bir kız yılmamış. Bu sene üç bin altı yüz otuz sekiz ile kazanmış. Ya bunun gururu ayrı bir şey ya. Ben utanmadan bir tercih yapmışım. Bunu önceki videolarımda da söyledim. Yani hayalperest yaşamışım ya. Acaba gelir mi? Bu gerçekçi olacaksınız. Çalışacaksınız. Yapacak hiçbir şey yok. kırk yedi gün sonra için rahat rahat çıkmak istiyorsan o sınavdan, acaba şu soru da doğru muydu ee, gibisinden böyle aklına soru işaretleriyle çıkmak istiyorsan yani yapacaksın. Uykundan taviz ver. kırk yedi gün çabuk geçer. Şöyle bir şey olmuştu. Akşamdan sınava gittik. Abimin eşi ablam, onun kız kardeşi arabayla bindik gittik. Orada arkadaşlarla kaldık. Arkadaşlar vardı sağ olsunlar. Onları buradan çok öpüyorum. Ondan sonra gittik kaldık. Akşam kız kıza sohbet muhabbet. Ama benim içimde bir heyecan var. Tabii ki de güzel soruları not ettiğim defter de çantamda. Sonra akşam gittik sınava. Orada kaldık.
Kızlarla işte tatlı matlı bir şeyler yedik. Kek falan yedik. Daha sonra saat on bir on iki uyudum ben. Hani artık heyecandan da uyuyamıyorum ya. Şu sınav artık geçsin gitsin, benim hayatımdan çıksın istiyorum. Olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın. Bu psikolojiyi artık kaldıramayacağım. Bu kafaya girdim. Ondan sonra yattım. Sonra sabah kalktım, erken kalktım tabii. Sağ olsun ev sahiplerimiz bana e, patatesli yumurtalı salata yapmışlar. Diyor ki, onlar da öğretmen birisi, birisi diyetisyen abla. Diyor ki bak, sınav esnasında açlığını hiç düşünmeyeceksin. Tüm sorulara odaklanacaksın. Bu patates sıkma, patates e, yumurta salatasından bol bol ye. Seni hiç acıktırmayacak. Sınavda açlık hissetmeyeceksin. Tamam mı? Tamam dedim. Oturdum sofraya, çok güzel bir karnımı doyurdum. Tavsiye ederim. Yumurtalı patates salatasını. Karnın hiç guruldamadan sınavdan çıkarsın. Daha sonrasında yedik güzel bir kahvaltı. Sonra ablamla kız kardeşi beni okul zaten yakında okula bıraktılar. Ve şöyle bir şey oldu. Ben heyecandan su almayı falan unutmuşum. O kadar hani bilgiliyim ki yanımdaki not deftere falan baktım sabah. Matematikten bazı soruları falan böyle gözden geçirdim. Allah'ım, okula vardım, heyecandan susadım. Ay ne yapayım, çaresizlik, gittim lavaboya, elimi yüzümü yıkadım bir heyecanım geçsin diye. Çeşmeyi şöyle tuttum, su içtim. <laughs> Sonra sınava girdim. Dedim ki sınav başlamadan önce Ayşe dedim boş ver suyu muyu dedim ya. Bütün heyecanını şeyini sınava ada. Sonra sınava girdim. Soruları çözmeye başladım ama yavaş çözüyorum. Neden? Çünkü çok stres yapıyorum, çok bilgiliyim. Beynim içinde soruları tüm çözüyorum ama işlem yaparak çözmek istiyorum. İşlem hatası yapmak istemiyorum. İhtimale bırakmak istemiyorum. Bir sürü şey yani. Sana on beşinci soruya geldim. Baktım bir zamanı çok e, az har- şey çok harcamışım zamanı da. Ayşe hızlan dedim. Bu böyle olmaz. Bana fizyoterapi teknikeri olduğum için fizyoterapist kuzenimin çırağı olan, çırağı oldun diyen insanlara kendini göster dedim. Bana böyle bir ithamda bulmuştu tanıdıklardan birisi o ilk üniversiteyi bitirdiğimde. Ayşe dedim hızlan, çırak olmaktan çık. Sen kendini bir göster. İnsanlar seni bir anlasın. Çırak kimmiş, paşa kimmiş, usta kimmiş. Sonra sınavı yaptım. Son on dakika var. sekiz dakika mı ne? İki tane soruyu hızlıca kafadan yapmıştım. Kesin onu da ondan yanlış yaptım yani. Yoksa kırk ikide kırk iki yapacağımı düşünüyordum. Of, öyle yapsam daha güzel olurmuş. Neyse, bu sene puan bölündüğü için e, girmiyorum D G S'ye ama seneye tekrar gireceğim. İlk beş yüz falan istiyorum ki bunu da hani YouTube'dan yapamıyoruz diyenlere gelsin diye.
Arkadaşlar sonra ne diyecektim size? Ha, sınav başvurularımız da başlamış. Bu arada buradan bilgilendireyim. Allah inşallah hepinizin D G S'yi kazanıp insanlara göstermeyi, onlara bu, size bu gururu yaşatmayı, onlara da bu utancı yaşatmayı nasip etsin. Sizleri çok seviyorum. Bu kalan süre zarfında boşluğa düşüp koçluk isteyen arkadaşlarım, çalışıp da çalışmada bocalama yaşayan arkadaşlarım, koçluk konusunda bana Instagram adresimden, tekrar söylüyorum, Silifke'nin Çileği, ulaşabilirsiniz. Ee, WhatsApp grubuma koçluk yaptığım öğrencileri alıyorum. Çok çok özür dilerim. Bunu koçluk yaptığım öğrenciler de zaten kalabalık ortam istemiyorlar. Ee, onun için sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Sınavı kazanıp geri gelin arkadaşlar. Öpüyorum.